Merhabalar arkadaşlar, videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız çok sevinirim. Fox TV'nin sevilen dizisinin oyuncularından gala gecesinden çok güzel muhteşem görüntüler geldi. Ben de hemen sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bu görüntüleri çok beğenildi. Ben de sizler için hazırladım ve sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Yepyeni el kızı videolarından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz.